Karayla evlenmek ne demek yenge?
Ben senin yengen değilim artık.
Yengemsin.
Değilim.
Yengemsin.
Değilim.
Yengemsin, yengemsin.
Değilim.
Ya yengemsin, tamam, konu kapandı. Aha bak. Kalktı peşinden geldi, görüyor musun? Sinirli miydi ki o? Ya Rabbim, Azrail geliyor, Azrail. Bana bak, gözünü seveyim. Karayla evleneceğim falan gibi saçma sapan cümleler kurma. Yemin ediyorum adamı diyaliz makinesinin içine sokar ha. Vallahi gömer. Yenge bak duyuyor musun, gözünü seveyim. Kara mara falan böyle şeyler söylemek yok, inanmak yok. Allah aşkına.
Hı hı.
Tamam mı?
Ben bir karaya bakayım.
Başlatma karandan be. Konuşmayacaksın o adamla, gitmeyeceksin yanına.
Ya bırak. Aa.
Yürü.
Ya bırak.
Yürü.
Barbar bırak dedim.
Yürü dedim sana Gülay.
Ha, yiğidim aslanım benim ya. Verme tabii kız elleri. Vermeyeceğim tabii.